Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize hamdolsun. Peygamber Efendimiz'e, al ve ashabına salat ve selam olsun. Yüreği ümmet için çarpan, yüreği Kudüs için çarpan tüm dostlara selam olsun. Bu programımızı özelde Kudüs için, Filistin için, genelde de tüm mazlum coğrafya için yapmaya gayret ettik. Rabbim tesirini halk eylesin. Filistin ve Mescid-i Aksa bizim için neden bu kadar önemli? Öncelikle Filistin ve Mescid-i Aksa bölgesi yani Kudüs, peygamberler diyarıdır. Tevhid inancının yayıldığı yeryüzündeki nadir şehirlerden bir tanesidir. Burada özellikle peygamberlerin nefeslerini, peygamberlerin iman izlerini bulmak mümkündür. Bizim de ilk kıblemizdir. Mescid-i Aksa, Kudüs, Gazze, bütün ümmet coğrafyası bizim için kutsaldır. Doğu Türkistan'ından Azerbaycan'ına, Özbekistan'ından Myanmar'ına, Mısır'ından Filistin'ine, Suriye'sinden Irak'ına, Türkiye'sinden Endonezya'sına, Malezya'sına, sayamadığım bütün coğrafyalar bizim için kutsaldır, mübarektir. Bütün halklar da kardeşimizdir. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettegullâhe leallekum turhamun. Rabbimiz buyurdu: müminler ancak kardeştir. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ki Allah'ın rahmetine erişebilesiniz. Kıymetli kardeşlerim, dostlarım, hiçbir zaman ırk ayrımı yapmayalım. Yok Araplar bizi sırtımızdan vurdu, yok Türkler bizi sömürdü diye ümmetin arasına atılan fitne tohumlarını kökünden söküp atalım. Doğrudur. Zamanında Araplar ya da Arapların bir kısmı Osmanlı İmparatorluğu'na ihanet etti. Ama nasıl olduğunu bir araştıralım. Özellikle aralara sokulan ajanların fitneleri bunlara sebep oldu. Bazı halklar maalesef buna kandılar. Bu oyuna geldiler. Bunu kabul ediyoruz. Fakat bugün o coğrafyaların liderleri satılmış olsa da halkları Müslüman. Bugün Suudi Arabistan, bugün Birleşmiş Arap Emirlikleri halklar bazında gerçekten liderleri gibi mi düşünüyor? Büyük bir kısmı hayır. Zaten öyle düşünseler de bir şey bizim için fark etmez. Çünkü sadece ümmet onlardan ibaret değil. Doğu Türkistan var. Unutulmuş, el uzatılmayı bekleyen.
Zalim Çin devletine karşı çıkacak bir güç yok. Öyle zannediliyor. Ama unutuluyor. Allah Celle Celaluhu istediği zaman hiçbir zalim yeryüzünde yaşayamaz. Bizler de Allah'ın erleri olarak ebabil kuşları olmaya talip olmamız gerekiyor. Yani Doğu Türkistan da kurtulmayı bekliyor bugün Kudüs'te. Daha doğrusu hangi ümmet coğrafyasına başımızı kaldırıp baksak bir kan ve gözyaşı var. Tamam, bu tahliller hep doğru. Peki sonuç ne yapmak gerekiyor? Güçlü olmak gerekiyor. Güçlü olmak için bir olmak gerekiyor. Vahdeti sağlamak gerekiyor. Bir başımızın olması gerekiyor. Yani tekrar ümmet olmamız gerekiyor. Ümmet. Kur'an'da övülen ümmet, vasat ümmet olmak zorundayız. Yani orta yollu, ne aşırı giden ne de neme lazımcı olan bizler kesinlikle ve kesinlikle Allah'ın davasına hizmet etmeliyiz. Askerimizle, ilim adamlarımızla, gençlerimizle, siyasilerimizle, en önemlisi mazlumlarımızla, yaşlılarımızın yüreklerinden dökülecek dualara ihtiyacımız var. Secdeleri ıslatacak gözyaşlarına ihtiyaç var. Masum çocukların duasına, isteklerine, Rabbimizden dileklerine ihtiyacımız var. Büyüklerimiz, ne olur ellerinizi açtığınızda, gönüllerinizi açtığınızda ümmet coğrafyası için Rabbimizden yardım dileyin. Çocuklar, gençler, günahsız yavrular, ne olur şu yeryüzündeki dökülen Müslüman kanları için Rabbimizden yardım isteyin. Askerimiz, güvenlik güçlerimiz, Allah her daim sizlerden razı olsun. Bizler için kelle koltukta yaşıyorsunuz ve bundan hiç şikayet etmiyorsunuz. Koşuyor, koşturuyor, mücadele, mücadele ediyorsunuz. Her tarafımız terörist dolu. Onlarla uğraşıyorsunuz. Yine dünyanın dört bir yanında La ilahe illallah Muhammedun Resulullah aşkı için, sevdası için cihad eden kardeşlerimiz. Afganı, Türkistanlısı, Türkmenistanlısı, Azerbaycanlısı, Türkü, Kürdü, Arabı. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim son nefese dek iman ile yaşamayı, iman ile göçmeyi nasip etsin. Ve tez zamanda da başta Filistin, Doğu Türkistan, Suriye, Irak, Arakan, bütün mazlum coğrafyamızı Rabbim bizlerin elleriyle kurtarsın. Bizler oturduğumuz yerden sadece dua etmeyelim. Herkes elinde ne gücü varsa onu yapsın. Diyebilirsiniz ki hocam bizim elimizde ne var ki? Ne yok ki? Siyasi liderleri harekete geçirecek mesajlar, e-mailler atabilirsiniz. İsrail, Amerika, İngiltere mallarını boykot edebilirsiniz. Neden bu üçünü saydım? Çünkü üçü hep birlikte hareket ederler. Sadece göstermemezlikten gelirler. Ama kesinlikle ben bu kanaatteyim. Hatta bunlara işbirlikçi olmuş, halkı Müslüman olan ülkeler bile var. Burada isim vermeyeceğim. Sonra fitne çıkardın diyorlar. Evet, hepsi için dua edelim. Özelde bu akşamlık Filistin için ve her akşam, her gün, her namazdan sonra ümmet coğrafyası için ne olur, ne olur ellerimizi, gönüllerimizi açalım, secdeleri ıslatalım ve Ya Rabbi aciziz, güçsüzüz, bizlere yardım et diye dualar edelim. Hatırlayınız, Kabe'yi yıkmak için gelen Ebrehe, Abdülmuttalib'in cevabı karşısında şok olmuştu. Kabe'nin koruyucusu var demişti Abdülmuttalip. Kendi mallarını Ebrehe'den istemişti. Bizler de ümmetin onuru için, haysiyeti için, şerefi için, bütün peygamberlerin neredeyse ortak değeri Kudüs için, Mescid-i Aksa için Rabbimize yalvaralım. Ya Rabbi, sahibi olduğun Kudüs'e, sahibi olduğun Mekke ve Medine'ye, sahibi olduğun Türkistan'a, Ya Rabbi bizler elleriyle yardım et. Bizleri de o sürü sürü kuşlardan eyle diye dua edelim. Gelin şimdi Şeyh Ahmet Yasin'in ümmeti Muhammed'i Rabbimize şikayet ettiği o mektubu dinleyelim. Filistin davasının sembol isimlerinden Şeyh Ahmet Yasin'in ümmete yazdığı mektup. Bizleri Rabbimize şikayet eden bu mektubu sizler için seslendiriyorum. Bırakın savaşçı onuruyla ölelim. Allah'ım, ümmetin suskunluğunu sana şikayet ediyorum.
Ben ki kocamış bir yaşlıyım. Kurumuş iki elim ne kalem tutuyor ne de silah. Sesimle yeri inletecek güçte bir hatip de değilim. Ben ki saçları ağarmış, ömrünün son demlerinde türlü hastalıkların yıktığı ve üzerinde zamanın belalarının estiği biriyim. Tek isteğim benim gibi Müslümanların zaaf ve acizinden müteessir olanların yazmasıdır. Siz ey Müslümanlar, suskun ve aciz, helak olmuş ölüler. Hala kalpleriniz sızlamıyor mu başımıza gelen bu acı felaketler karşısında? Bir halk yok mu? Hiç mi kimse yok? Allah için ve ümmetin namusu için kızacak. Şerefli direnişçilerken bizleri katil teröristler olarak ilan edenlere karşı duracak. Bu ümmet utanmaz mı şerefi çiğnenirken? Omuzlarımıza el verecek ve gözyaşlarımızı silecek bir bakış. Bu ümmetin kurumları, sivil güçleri, partileri, teşkilatları ve bariz şahsiyetleri Allah için kızmaz mı? Tümü birden sokaklara dökülüp bizim için dua etmeye, ey Rabbimiz, gücümüzü topla, zaafımızı gider ve mümin kullarına yardım et diye çağıramaz mı? Buna da mı gücünüz yetmiyor? Yakında bizim büyük ölümlerimizi duyacaksınız. O zaman alınlarımızda şu yazacak: bizler direndik, ileri atıldık ve kaçmadık. Ve bizimle birlikte çocuklarımız, kadınlarımız, yaşlılarımız ve gençlerimiz ölecek. Onları bu suspus ve bön ümmete yakıt yapacağız. Bizden teslim olmamızı ve beyaz bayrak dikmemizi beklemeyin. Çünkü biz bunu yapsak da öleceğimizi biliyoruz. Bırakın savaşçı onuruyla ölelim. Dilerseniz bizimle olun. Elinizden geldiğince öcümüzü sizden her biri boynuna taksın. Dilerseniz bize acıyarak ölümümüzü izleyin. Temennimiz Allah'ın emaneti savsaklayan herkesten kısas almasıdır. Umarız bizim aleyhimize olmazsınız. Allah aşkına bari aleyhimize olmayın. Ey ümmetin liderleri, ey ümmetin halkları, Allah'ım sana şikayette bulunuyorum. Gücümün azlığını, imkanımın yetersizliğini ve insanlara karşı zaafımı sana şikayet ediyorum. Sen mustazafların Rabbisin. Sen bizim Rabbimizsin. Bizi kime bırakıyorsun? Bizi cehennem olacak uzaklara mı veya düşmana mı? Allah'ım, akıtılan kanlar, dokunulan ırzlar, çiğnenen hürmetler, yetim bırakılan çocuklar, Oğlunu yitirmiş anneler, dul kalmış kadınlar, yıkılmış evler ve ifsad edilmiş ekinler aşkına sana şikayette bulunuyorum. Sana şikayette bulunuyorum. Gücümüz dağıldı, birliğimiz bozuldu, yollarımız ayrıldı. Halkımızın zaafını ve ümmetimizin bize yardım edip düşmanı yenmedeki aczini sana şikayet ediyorum. Bizim için Mescid-i Aksa'nın önemi nedir? Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa, Müslümanların ilk kıblesi olması, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Mescid-i Aksa'dan miraca çıkarılması sebebiyle büyük bir öneme sahiptir. Ayrıca Mescid-i Aksa üç büyük dinin ortaklaşa mukaddes bildiği bir merkezdir. Mescid-i Aksa çevresindeki tevhid mücadelesiyle de oldukça yoğun ve çetindir. Başlangıçta Beyt-i Makdis diye bilinen bu mabedin ismi sonradan Mescid-i Aksa oldu. Fazilet bakımından üç büyük mescitten biridir. Bu üç büyük mescit, birincisi Mescid-i Haram yani Kabe, ikincisi Mescid-i Nebevi, üçüncüsü de Mescid-i Aksa'dır. Davut Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun emriyle Beyt-i Makdis'in inşaatını başlatmış fakat ömrü yetmemişti. Bunun üzerine Süleyman Aleyhisselam cinleri topladı, onlarla beraber Beyt-i Makdis'in inşaatını devam ettirdi. Etrafında tam on iki mahallesi olan bir şehir kurdurdu. Başlangıçta Beyt-i Makdis diye bilinen bu mabedin ismi sonradan da Mescid-i Aksa oldu. İçinde mukaddes emanetlerin ve Tevrat levhalarının bulunduğu tabut da bu mescitte bulunmaktadır. Beyt-i Makdis, Süleyman Aleyhisselam'ın vefatından sonra da muhtelif zamanlarda birkaç kez tahrip olmuştur. Milattan önce beş yüz seksen altı yıllarda Bahtün Nasır Kudüs'e girdi ve şehri yaktı. Mescid-i Aksa'nın mücevherlerini alıp Babil'e götürdü. Beyt-i Makdis uzun yıllar harabe halinde kaldı. Persler, Babillileri yenip Yahudilerin tekrar eski topraklarına dönmelerine ve mabedi yeniden yapmalarına izin verince milattan önce beş yüz on beş yılında mabet ikinci defa yapıldı. Ancak milattan sonra yetmişli yıllarda Romalılar mabedi yıkıp yaktılar. Mabedin yeri uzun süre boş kaldı. Ancak bu mübarek mekan yine de bir mabet olarak biliniyor ve kalıntıları korunuyordu. Miladi altı yüz otuz yedi yılında Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın buraya bir mescit yaptırdığı rivayet edilir. altı yüz doksan birde Emevi halifesi Abdülmelik, Peygamber Efendimizin Miraç'ta ayağını bastığı yere Kubbatüs Sahra'yı, yanına da Mescid-i Aksa'yı yaptırmış, İnşaatı oğlu birinci Velid zamanında tamamlanmıştır.
Mescid-i Aksa günümüze gelene kadar pek çok tamirat ve tadilat görmüştür. Bilindiği üzere Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa idi. Namazlarımızı oraya doğru dönerek kılıyorduk. Yani Peygamberimiz ve sahabeler. Bizler Kabe'ye doğru kılıyoruz. Çünkü Rabbimiz yönümüzü Kabe'ye çevirdi. Ama biz Mescid-i Aksa'yı hiç unutmadık. Hiç bırakmadık, hiç bırakmayacağız. Şimdi zor günler geçirse de, namazları Müslümanlar şehadeti göze alarak gelip kılsalar da Mescid-i Aksa bizimdir, bizim kalacak. Mescid-i Aksa hürriyetine kavuşacak. Biraz dayan Mescid-i Aksa. Lanetlenmiş kavimle barış için atılan imzalar, kırılan kolları, öldürülen çocukları, annelerin feryatlarını unutturacak mı? O imzaları atan eller hiç taş atmamıştı ki. Dayan kanlı mescit, Mescid-i Aksa, bu zulüm işkence sürmez asla. Filizleniyor kutsal yüce dava, kafirlerin yapmadığı kalmadı. Filistin, Filistin, Resul yılmadı. Kafirlerin yapmadığı kalmadı. Filistin, Filistin, Resul yılmadı. Bir uyanış ki dağlar inliyor, bir kıyam ki gökler gürlüyor, bir cihat ki kalpler titriyor, toprağına rahmet yağmuru yağdı. Filistin, Filistin, sabret az kaldı. Toprağına rahmet yağmuru yağdı. Filistin, Filistin, sabret az kaldı. Zulüm sende kardeş, sakın boş verme. Uyku bizi sarmış zehirli meyve. Sevdalarının en yücesi sende. Kafirlerin yapmadığı kalmadı. Filistin, Filistin, Resul yılmadı. Kafirlerin yapmadığı kalmadı. Filistin, Filistin, Resul yılmadı. Bir uyanış ki dağlar inliyor, bir kıyam ki gökler gürlüyor.
Bir cihat ki kalpler titriyor, toprağına rahmet yağmuru yağdı. Filistin, Filistin sabret az kaldı. Bir uyanış ki dağlar inliyor, bir kıyam ki gökler gürlüyor. Bir cihat ki kalpler titriyor, toprağına rahmet yağmuru yağdı. Filistin, Filistin sabret az kaldı. Her birimizin ümmet için düşleri, hayalleri olmalı. Doğu Türkistan'ı kurtarmak için hayallerimiz olmalı. Suriye'yi imar etmek için hayallerimiz olmalı. Mısır'ı, Filistin'i, Azerbaycan'ı, Türkiye'yi iman ile donatmak için planlarımız olmalı, programlarımız olmalı. Düşlerimiz olmalı, Kabe'yi gördüğümüz, düşlerimiz olmalı, Mescid-i Nebi'de namaz kıldığımız. Ve hep birlikte hareketimiz olmalı Mescid-i Aksa için. Ve Mescid-i Aksa'yı düşlerinde görenlerin yazdığı bir şiir. Rahmetli Akif İnan, Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum, sanki bir yeraltı nehir çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinin, unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde, miraca yol veren hız üssüydim. Bellidir kutsallığım şehir ismimden, her yana nur saçan bir kürsüydim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hemşehrim nebiler yüzü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Müminden yoksunum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı, çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu.
Bizler dualı insanlarız. Hayatımızda mutluluğumuz olsun, hüznümüz olsun Rabbimizle paylaşırız. Ve her daim O'na el açarız ve yalvarırız. Yine zordayız ve yine ellerimizi açıyoruz. Gidecek başka kapımız yok. Buyurun hep beraber Rabbimize niyazda bulunalım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Gafur, Ya Tevvab, Ya Vedud, Ya Zelcelal vel İkram. Rabbimiz, daraldık, bunaldık, sıkıştık ve sıkıştırıldık Allah'ım. Ümmet coğrafyamız darmadağın, perme perişanız. Ya Rabbi, bizler güçsüzüz, aciziz, zayıfız. Sana muhtacız. Ya Rabbi, her zamankinden daha da muhtacız. İlk kıblemiz saldırı altında, kuşatma altında. Ya Rabbi, kurtar Ya Rabbi, kurtar Ya Rabbi, kurtar Ya Rabbi. Bizi bu gafletten kurtar Allah'ım. Bizi bu suskunluktan, acizlikten, güçsüzlükten kurtar Allah'ım. Ya Rabbi, bizleri birleştir. Asr-ı saadetteki gibi müminleri kardeş yap Ya Rabbi. En doğusundan en batısına, en kuzeyinden en güneyine, siyahından beyazına, kırmızı tenlisine, sarı tenlisine. Ya Rabbi, hepimizi kardeş eyle Ya Rabbi. Hazreti Ali ile Sa'd bin Muaz gibi, Abdullah bin Revaha ile Abdurrahman İbni Avf gibi, Ensarla Muhacir gibi bizleri kardeş yap Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, Filistin'de kardeşlerimiz mücadele ediyor. İmkanları kıt. Ya Rabbi, imkanlarını genişlet Allah'ım. Bizlerin ellerini elleriyle onlara destek ver Allah'ım. Doğu Türkistan'ımız Çin zalimi tarafından zor duruma bırakılıyor. Kız kardeşlerimize yardım et. Analarımıza yardım et Ya Rabbi. Doğu Türkistan'daki delikanlılara yardım et Ya Rabbi. Çin zulmünden kurtar Allah'ım. Ya Rabbi, Amerika fitnesini Irak'tan, dünya üzerinden def et Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, Suriye'deki Beşar Esed, Rusya ve İran belasından da Ya Rabbi bizleri kurtar Allah'ım. Ülkemize göz diken P K K teröründen de Ya Rabbi bizleri kurtar. IŞİD'i, DAEŞ'i, adı ne olursa olsun zalim teröristlerin hepsini sana havale ediyoruz. Kahru perişan eyle Ya Rabbi.
Ya Rabbi, bizleri ümmet eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, dernekçi, partici, tarikatçı, cemaatçi, kim olursa olsun Ya Rabbi, ümmet adına çalışmayı her birimize nasip et Ya Rabbi. Bize Müslüman ismi vermiştin Ya Rabbi. Kur'an'ında öyle beyan etmiştin Allah'ım. Hepimizi Müslüman ismiyle topla Ya Rabbi. Kelime-i tevhid sancağıyla bizleri birleştir Allah'ım. Ya Rabbi, yeryüzünde kafir de olsa, müşrik de olsa, mazlum olanlara bizlerin elleriyle yardım ulaştır Allah'ım. Allah'ım, onlara da bizim elimizle hidayet nasip et Allah'ım. Yeryüzündeki zalimleri sana havale ediyoruz Ya Rabbi. Firavunları, Nemrutları, Hamanları, Karunları, Belamları, Ebu Leheb'leri, Ebu Cehilleri sana havale ediyoruz Allah'ım. Ya Rabbi, Ebu Leheb'e sunduğun cehennemi bunlara da ver Ya Rabbi. Ya Rabbi, dünyada Ebu Leheb'ler çok Allah'ım. Hepsini sana havale ediyoruz Ya Rabbi. Dualarımızı kabul et Allah'ım. Şu Ramazan-ı Şerif hürmetine Ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in hürmetine Ya Rabbi. Sevgili Peygamberimizin hürmetine Ya Rabbi. Mazlumların, mustazafların hürmetine Ya Rabbi. Dualarımızı kabul et Allah'ım. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.